HSG, histerosalpingografi, ilaçlı rahim filmi. Neden yapılır? İlaçlı rahim filmi olarak bilinen HSG işlemi, kısırlık tanı ve tedavisi öncesi yapılan bir görüntüleme yöntemidir. Uyutarak veya uyutmadan yapılabilir. Neden yapılır? Tüpler açık mı kapalı mı? Onu görmek için yapılır. Aşılama tedavisi yapmak için çünkü en az bir tüpün açık olması gerekmektedir. Ve tüplerin hidrosalpens gibi bozuklukları hiçbir tıkanıklık yapmasa bile tek taraf hidrosalpens kısırlığa sebep olmaktadır. Tüplerde HSG sonucu bir patoloji tespit edilirse laparoskopik veya açık olarak cerrahi yöntemlerle tedavisi yapılabilmekte, tüp açılabilmekte, hidrosalpens var ise tüp cerrahi olarak alınabilmektedir. HSG'de başka ne gözükebilir? Rahim içi bozukluklar gözükebilir. Rahim içinde septum gibi, arkuat uterus gibi rahim içi şekil bozuklukları, polip, miyom gibi et parçaları gözükerek histeroskopik olarak rahim içi kamera ameliyatı yöntemiyle tedavileri yapılabilmektedir. Histerosalpingografi ne zaman yapılır? Adetin 8-12. günleri klasik olarak yapıldığı günlerdir veya adet bittikten 2-3 gün sonra doktora başvurabilirsiniz.